Ne grubu var ki içeride? sıfır üç yaş arası hiperaktif çocuk sahibi aileler var.
Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm. <clears throat> Şimdi benim sizden ricam tane tane çok detay vermeden, üstüne basmadan, altını özellikle çiziyorum. Çok detay vermeden ne problemimiz, sıkıntımız varsa anlatalım. Evet. Beyefendi.
Hocam benimki sabah altıda kalkıyor.
Öyle mi? Ne yapabilirim ben bununla ilgili? Hı?
Anlamadım.
Ya arkadaşlar, bakın birbirimizde onarılmaz yaralar açmayalım. O indi, bu kalktı. Bunlar hassas konular. Birbirimizi o kadar tanımıyoruz. Lütfen rica ediyorum. Buyurun, nedir problem?
Memelerim. Yemin ediyorum paramparça oldu. Em Allah em, em Allah em. Sürekli istiyor. Özgüvenimi kaybettim. Kendimi beğenmiyorum artık.
Ne yapabiliriz? Şöyle bir düşüneyim. Emdirmeyin o zaman siz de, değil mi?
O ne demek ya? Emmezse ölür.
E, hiçbir şey olmaz. Kimse meme emmedi diye ölmez. Laf aramızda ben dört sene hiç emmediğimi biliyorum. Hiçbir şey olmaz.
Hocam benimki sürekli kucak istiyor. Vallahi indirebilene aşk olsun. Ben bir türlü çözemedim bu olayı. Bir şey söylesene aşkım sen de.
Öyle öyle. Kucaksız olmuyor. Olmuyor mu kucaksız? He? Ya ne biçim insanlarsınız siz ya? Arkadaşlar bir kendinize gelin. Oturmayın hanımefendi o zaman siz de kucağa.
O ne demek hocam ya? Ben oturmuyorum ki o kucağa. O oturmak istiyor.
Kardeş sen manyak mısın ya?
Aa, ben ne isterse yapıyorum. At ol diyor, at oluyor. Akşama kadar biniyor bana. Almış eline bir ip, yular diye ağzıma takıyor.
Sus be adam. Öh be kardeşim be. Ne geniş adamsın karının yanında ya. Bir sus be.
Benimki iki gün evvel. Çok affedersiniz. Üzerime sıçtı.
Tamam hadi. Hadi lan tamam. Tamam.